Merhaba çocuklar, kahvaltı mı hazırlayacaksınız?
Kapatlar gideceğim.
Evet.
Hadi gel.
Hadi bakalım malzemeleri sayın bakalım görelim.
Ekmek.
Ekmek, Atadoruk, ekmek mi o?
Bakısın. Anne bakısın.
Aferin, başka ne var?
Sucuk.
Başka?
Bu ne? Bunu hamle
Sucuk.
Evet, sucuk var.
Bunu hamle ben hamle ben de biliyorum.
Başka? Hani kaşar nerede?
Kaşar.
Kaşarı göster bir de arkadaşlarına. Aferin sana. Hadi bakalım Türkan, ilk önce ne yapıyoruz?
Kaşar.
Ekmeğimizi ısıtıyoruz değil mi? Atadoruk bekle bakalım ablayı.
Isıtmıyorum.
Bekle, ilk önce ısıtsın abla. Tost makinesine koy ekmeği kızım.
Dikkatli ol.
Hadi bakalım koy koy.
Koy.
Aferin sana. Atadoruk bir şey söyleyeyim mi? Bugün çok güzel değil mi? Tost çok güzel değil mi?
Olmaz.
Ay çok beğendik biz.
Olmaz ben söyleyeceğim.
Evet.
Bastırıyorum.
Bunu bunu bir tane daha.
Sucukları da koyacağız.
Ata.
Evet oğlum.
Gel.
Şimdi onu bastıralım. Tost makinesini bastır oğlum hadi ablayla beraber. Onu bırak, onu bırak. Aferin sana.
Bastır.
Aferin, bastır, bastır. Aferin sana.
Evet, şimdi sucukları yapacağız. Bekle.
Evet, hadi sucukları koyun bakalım.
Sen bana ver, sen bana ver.
Bak ben yapacağım.
Bir. Hadi say Atadoruk. Bir, iki, üç diye say bakalım.
İki dakika.
Hadi say.
İki tane oldu, üç.
Abi iki.
Bekle diyor, bekle diyor sana. Ha? O oraya koysun, sen de öbür tarafa koy çaktırmadan. <laughs>
Anlıyorum.
Ne yapıyorsun değil oğlum.
Böyle koyalım.
Ne yapıyorsun değil.
Bak bunu iki bakıyoruz.
Tost yapıyoruz. Evet, hadi bakalım.
Yolda geçti. Tamam.
Hadi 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 hadi.
Bak yapacağım.
Hızlı olun biraz, tost makinesi öyle beklemez.
Bitti, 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 bitti.
Tamam.
Abi.
Kapat anneciğim, kapat. Aferin sana.
Baba.
Evet, şimdi salça sürelim.
Hadi salçasını da sürün.
Ben
Atadoruk bekle bakalım. Bekle, orası çok sıcak anneciğim.
şimdi ben bunu geliyorum.
Bekle. Uf, yanarsın tamam mı?
Ben bunu
Nasıl? Bak.
yıkadık.
Anne bak.
Gel salça sürelim.
Evet şöyle.
Bekle, ben süreyim.
Ben.
Bak bak çok sıcak.
Çabuk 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 Türkan çabuk.
Ben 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 ben.
Yanıyor tostumuz, yanacak.
Ben ben ben.
Tamam bekle. Atadoruk sürsün.
Al sür.
Tamam.
Ama ne yapıyor?
Tamam anneciğim hadi sür sür. Hadi anneciğim benim. Oraya değil öbür tarafa, öbür tarafa.
Buraya bak, buraya.
Ha, hadi sür. Aferin sana.
Ha, al.
Ay salçalı, sucuklu, kaşarlı tostumuz oluyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hadi kapat bakalım şimdi, yeterli bence o. Bekle. Şimdi ne koyacağız?
Aa.
Kaşar mı koyacağız Türkan?
Evet, kaşar koy.
Ama ben
Tamam hadi koy koy. Hadi anneciğim benim. Çok güzel olacak şimdi tostumuz. Oo.
Git git.
Atadoruk'un tost tarifi.
Ama bak elini yakarsan nasıl olursun?
Evet.
Abi bir tane yapacağım, bir tane de.
Kızım biraz acele et çünkü kardeşin durmayacak.
Bu da ha olmaz bunu.
O kocaman diyor, olmaz diyor. Arkadaşlar sizce olmaz mı?
Aha bu.
Tamam. Şimdi bunu bir kapatalım.
Kapatalım. Peki. Evet, ekmeği kapattık şimdi.
Aferin size.
Başlıyoruz.
Ay şimdi çok güzel bir tost bekliyor. Atadoruk hadi bekliyoruz yapalım bakalım. Bekleyelim.
İki.
Hadi bekleyelim. Aferin sana oğlum, bekliyor. Çok akıllı bir şekilde bekliyor.
Bitti.
Bitti. Tostumuz bitti ama elleme, çok sıcak.
Of of ne kadar güzel gözüküyor tostumuz ya. Çok güzel.
Güzel.
Evet.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bekle.
Tostu alalım hadi. Atadoruk. Şimdi tostumuz çok sıcak, çok sıcak.
Bana de bana.
Atadoruk çok sıcak, dikkat et. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Hadi Türkan. Heh, bıçağını koy anneciğim.
Bye.
Aferin sana kızım. Kapat bakalım tost makinesini. Şimdi o dursun. Şimdi tost, şimdi ekmeği keseceksiniz, tamam mı kızım? Hadi kes kızım benim. Hadi bakalım.
Aa, böyle küçük.
Ha, Atadoruk kesecekmiş. Dur bakalım nasıl kesecek. Oo, kes. Atadoruk kestin bak. Ne kadar güzel bir tost oldu. Of, sucuklu kaşarlı.
Ki.
Şimdi onu ne yapacaksın Atadoruk? Yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Ay acıktı mı karnın anneciğim? Hadi bakalım şimdi onu hazırlayalım. Tabağımıza koyalım, yiyelim. Arkadaşlar sizinle tekrar görüşürüz.
Aa.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.